Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız? Ben bir tık bok gibiyim. <laughs> Neyse bu sefer uzatmayacağım. Ne haliniz varsa görün. İyi misiniz, kötü müsünüz? Umurumda değil diye böyle. E, tabii ki herkes iyi olsun, güzel olsun. Dertleşmek isterseniz buradayım. Yazabilirsiniz. Ve her zaman söylediğim gibi su içmeyi unutmayın. Devam. Dediğim gibi bok gibiyim ama <laughs> yine de olabildiğince enerjik anlatmaya çalışacağım. Ne demiştik? Araplar, Emevi, başarısız İstanbul kuşatması, bunlardan konuştuk. Ama bunların öncesinde e, Hindistan'a, Kuzey Hindistan'a yapılan Arap seferlerinden bahsettik ve Hindistan'daki değişen güç dengelerinden bahsettik. Bunlardan önce de işte başarısız İstanbul kuşatmasından falan bahsetmiştik. Öyle. yedi yüz on sekizdeki başarısız Konstantinopolis kuşatmasından sonra Halife ikinci. Ömer Emevi İmparatorluğu'nu ilk reformuna götürdü. İmparatorluk yüz yaşına bile gelmemişti ama içindeki gerilimler onu kırılma noktasına doğru sürüklemeye başlamıştı bile. Yüzyıllardır yerleşmiş olan eski gelenekleri değiştirmek zor tabii, epey uğraştıracak ki hala uğraştırıyor Arap topraklarında bu gelenek. Evet, e, çok pardon, bir yudum bir kahve alacağım. Aklınıza gelmiş olabilir, bir yudum su al, alacağım demedin, bu sefer kahveye mi döndün diye. Evet, bu sefer kahveye döndüm. Ama siz benim yaptığımı yapmayın tabii ki. Kahve içmeyin, su için. <laughs> Evet, Konstantinopolis kuşatmasıyla, kuşatmasıyla aynı yıllarda ikinci. Ömer İmparatorluğun yönetiminde sıkıntılı bir sorunun farkına vardı. Uzun zaman önce Muhammed Müslüman cemaatlerindeki Hristiyan ve Museviler için Müslüman devletinin korunması karşılığında ödemeleri gereken bir kelle vergisi koymuştu. Kuramsal olarak İslam'a dönenler bu kelle vergisini ödeme yükümlülüğünden kurtulmalıydı, muaf tutulmalıydı ama Muhammed'den sonra gelen ve Muhammed'in yüksek olasılıkla hiç öngörmediği kadar büyüyen bir imparatorluğu yöneten halifeler böylesi zengin bir gelirden mahrum kalmakta isteksizdi. Sıklıkla yerel görevliler yani muhtedileri, pardon yerel görevliler, e, yani yöneticiler, valiler falan yeni muhtedileri kelle vergisinden muaf tutmayı unutuyordu, tırnak içerisinde unutuyordu, he he gülü.
Ve onlar da ödemeyi sürdürüyordu. Bunun sonucunda imparatorluktaki Arap olmayan Müslümanların neredeyse hepsi Şam'a bu vergiyi göndermeyi sürdürüyordu. Ama bu Muhammed'in dediklerini harfiyen yerine getirme taraftarı bir radikal olan ikinci Ömer'in dikkatini çekti. Irkları ya da Müslüman olma süreleri ne olursa olsun bütün Müslümanların bu vergiden muaf tutulduğunu ilan etti. Elbette ki bu uygulaması, bu uygulama, bu da onu muazzam popüler kıldı. Lakin imparatorluğun vergi tabanı joink iflas etti. Özellikle de fethedilen, fethedilen halkların vergiyi ödememek için toplu olarak Müslüman olmalarından sonra e, iflas etti. Ama ikinci Ömer'in reformlarının sonuçlarını görme fırsatı olmadı. yedi yüz yirmide yedi yüz yirmi yılında derhal doğal nedenlerle öldü ve ardılı ikinci Yezid imparatorluk iflas etmeden derhal vergiyi yeniden koydu. Para, para, para. Bunun üzerine Yezid'in popülerliği aniden azaldı ve yeni muhtedilerin en kalabalık olduğu yer Horasan'ın Arap olmayan kabileleri ayaklandı. Ayaklanmakla kalmadılar, aynı zamanda yeniden inşa edilen Doğu Kağanlığı'nın Kağanı Kapağan'ın yeğeni ve ardılı Bilge'den, Çince adı Mo Çilien'dir, yardım istediler. Doing, burada işler karışacak artık. Bilge, Türk Kağanlığı'nın sınırlarını Arap sınırına kadar ilerleterek amcasının fetihlerini sürdürmüş, bir zamanlar Batı Kağanlığı'na ait olan toprakları da ele geçirerek birleşik bir Türk İmparatorluğu kurmuştu. Daha da Güneydoğu'ya ilerleme bahanesini bulduğu için sevilen Bilge Kağan askerlerini Amuderya'ya doğru gönderdi ve böylece Horasan'da Araplar ile Türkler arasında on yıl sürecek bir mücadele başladı. Bizans ise tam da bu kargaşadan yararlanıyor işte. Arap orduları başka yerde, başka şeylerle meşgul olduğundan İmparator üçüncü Leon fırsattan yararlanıp kendi evinde bir öğreti temizliğine girişti. <laughs> Bakalım neler yapmış. İmparatorluktaki bütün Musevilerin Hristiyan olarak vaftiz edilmesini emretti. Birkaçı bunu yerine getirdi ama çoğu kaçtı. Bazıları Arap topraklarına, kimileri de kuzeye, Hazarların topraklarına gitti. Bir de onu uzun süredir rahatsız eden uygulamaya karşı bir kampanya başlattı.
Rahatsız eden uygulama şuydu. Hristiyan inancında ikonaların kullanılması e, onu rahatsız etmiş. Gerçekten de Konstantinopolis birçok ikonaya ev sahipliği ediyordu. Azizlerin, işte azizlerin, azizelerin, <laughs> Bakire Meryem'in ya da İsa'nın resimleri her yerdeydi. Ee, ikona dedik. E, bir ikona e, Yunanca eikon sözcüğü e, resim ya da benzerlik anlamına geliyordu. Bir simgeden öte ama puttan da az bir şeydi kesinlikle. İkona kutsala açılan bir pencere, dua edenin durup kutsal olana daha da çok yaklaşabileceği bir pencereydi aslında. Bir illüzyondu ikona. Yani ya ikona dediğimiz şey bir sembol yani bir yerde ve kullanımı çok yaygın. Bugün nasıl e, kendi inancımıza göre giyiniyorsak, kendi inancımıza göre hareket ediyorsak bu sadece din bazında düşünülmemeli inanç. Kendimizi neye ait hissediyorsak onun sembollerini bir şekilde zihnimizde, bedenimizde, kullandığımız eşyalarda, hareketimizde, insanlara davranışımızı taşıyoruz ya. Bu da onun gibi bir şey aslında ikonada. Yani e, dinin varlığının maddeye dökülmesi, işte onu görüp her an evet Tanrım ve dinim var dedirtiyor insana ve bir boyut kapısı gibi aynı zamanda. Evet, kullanımı çok yaygın demiştik. Hristiyanlar yüzyıllardır duada ve meditasyonda yardımcı olmak üzere ikonaları kullanıyordu. Ama en başından beri Hristiyanlıkta bu resimlerle ilgili rahatsızlık duyan bir karşı akım da olmuştu tabii ki. İlk yıllarda Hristiyanlar imgelere tapmayı reddetmeleriyle eski Roma dininin müritlerinden ayırt edilmişlerdi ve ikinci. üçüncü yüzyıl ilahiyatçıları için ikonaların kullanımı putperestliğe tehlikeli bir şekilde yakın görünüyordu. Bunu sapkınlık olarak görüyorlardı yani bir yerde. Yani herkes ikona taraftarı değil. Sırf İsa'nın ve Meryem'in resmi ya da heykeli diye kutsal bir madde olduğunu düşünmemiş kimse, yani herkes. Yani İsa ve Meryem'le sınırlı değil. Azizelerinkiler, azizlerinkiler için de karşı çıkışlar da var tabii ki yani. Yani genel olarak ikonaya ve bunu temsil eden şeylere. Dediğimiz gibi ilk başlarda da putperest Roma geleneğine benzetip karşı çıkanlar da vardı demiştik. Ama eski Roma adetleri ölmeye yüz tutup da Hristiyanların onlara dönme riski ortadan gitgide kalkmaya başlayınca veyahut da kalkınca artık ikona kullanımı da daha az tehlikeli görünmeye başladı. Fakat Hristiyan ilahiyatçıları arasındaki güçlü bir alt kesim ikona kullanımına karşı olmayı sürdürdü. Aslında karşı e, Çıkılması temelde e, putperestlik tehlikesi yüzünden değildi. Karşı çıkılmasının sebebi ikonaların işte İsa'nın resmedilmesinin Tanrı'nın oğlunun tanrısallığıyla değil, insan doğasıyla karakterize edilmesini akla getirmesiydi. Çünkü ruh olan Tanrı resmedilemezdi ve eğer İsa resmedilebiliyorsa bu onun tam anlamıyla Tanrı olmadığı anlamına gelmez miydi? <laughs> Gibi bir sorun da gelmiş akıl, soru da gelmiş akıllara. Ve İsa'nın resminin bedeni tanrısallıktan ayırdığı ve ona ayrı bir varoluş verdiği öne sürülemez miydi mesela? Ee, ikona kullanımı üzerinde e, ve üzerine tartışma İsa'nın Tanrı insan olarak doğası üzerine bu konuyu kesinlikle bir karara bağlamak üzere toplanan bir dizi kilise konsiline karşın yüzyıllardır süren tartışmanın bir alt konusu haline geldi. İsa'nın doğası ve ikonaların tartışılması iç içeydi artık yani bu raddeden, bu noktadan sonra. Ama bu konular, bu meseleler siyasetten ve pardon siyaseten ele alındığından bu kadar duygusal değerlendiril değerlendirilmiyor aslında. Evet, siyasetle de ilgili çünkü ve üçüncü Leon'un kaygısı da bu kadar incelikli değildi. Duygusal değildi yani. O tebaasının ikonaları sihir gibi ele alma eğiliminden rahatsızdı aslında. Konstantinopolis, Konstantinopolis yalnız. Foolish Kazanova geldi bir an aklıma. Eskiler eskiler. Ne demiştik? Konstantinopolis kuşatması sırasında Patrik Germanos, Konstantinopolis'teki en çok saygı gören ikonayı Maria'nın bizzat İncil yazarı Luka tarafından çizildiği öne sürülen bir portresini almış ve bununla surları gezmişti. Kuşatma kalktığında Konstantinopolis'in çok fazla yurttaşı zaferi sanki bir sihirbazın düşmanının üzerinde sallanan bir işte sopasıymış gibi bu konu ya üzerine sallanan bir sopasıymış gibi bu Hodogetria adı verilen ikonaya bağlanmıştı. Bu tür düşüncelerin Hristiyanlıkta yeri yoktu. Tabi yerseniz. Bu arada Hodogetria adı verilen ikona bu, bu daha sonra e, genel bir e, ikona şeklinin e, ismi ve terimi haline gelmiş. Hodogetria dediğimiz zaman e, Bebek İsa'nın ve Meryem'in resmedilmesiymiş. Yani İsa'nın, Meryem'in kucağında Bebek İsa. Hodogetria genel olarak bunların ismiymiş aynı zamanda. Ne demiştik? Ee, Aslında ikinci Leon belki de zorlukla kazandığı zaferin ikonaya bağlanması karşısında haklı olarak öfkeye kapılmıştı. Belki değil, kesinlikle bence. Ama gene de sonraki yıllarda gösterdiği davranış ona neredeyse tahtına mal olmuştu ve ancak derin bir inançla açıklanabilirdi bu. <laughs> Yani övülmek istiyor istemesine ama inançlı da. Bunu daha sonra göreceğiz. Bakalım görecek miyiz? Ama e, önce ikona kırıcılığa gireceğiz tabii ki. Evet, en sonunda yedi yüz yirmi altıda Leon halkı büyülü düşüncesinden uzaklaştırmaya karar verdi tabii ki. Günah çıkartıcı Theophanes'e bakılırsa Tera'daki yanardağın ciddi bir patlaması onu bu eyleme yöneltmişti. Theophanes konu hakkında şöyle demiş: Denizin yüzü tamamıyla ponza taşı öbekleriyle kaplanmıştı ve Leon Tanrı'nın ona kızgın olduğuna karar verdi, der yazmış. Böylece felaketin ardından ikona savaşı için bahane bulan üçüncü Leon, ikonalara karşı e, ilk deneysel eylem olarak bir grup askeri sarayın e, ana girişlerinden biri olan bronz kapının üzerine asılı olan İsa ikonunu indirmeye gönderdi. Ve elbette ki histerik halk tepkisi. E, bu İsa ikonunu indirme girişimi ile halkın ikonalara karşı, e, ikonalara aşırı bağlılığı konusundaki kuşkuları derhal doğrulandı tabii ki. Ne olduğunu anlamak isteyenlerden bir kalabalık toplandı ve ikona aşağıya inmeye başladığında ayaklanıp askerlere saldırdılar. En azından bir asker öldü. Leon tutuklamalar, dayaklar ve cezalarla karşılık verdi. Şaşırtıcı bir süratle çatışma imparatorluğun en uzak köşelerine kadar yayıldı. Hellas yani Yunanistan idare temasındaki ordu ayaklandı. Kendi imparatorunu ilan etti ve kutsal ikonalara saldıran birini izlemeyeceklerini söyledi ordu. Ayaklanan ordu. İşte görüleceği üzere büyük bir ayaklanma ortaya çıktı. Yani keşke bizde de ee, devletin bayrağı bir yerlerden indirilince işte e, devletin kurulu, kurucu lideri Atatürk'e hakaret edilince bir yaptırım uygulansa, yani Amerika'da bunları yapamazsınız, İngiltere'de bunları yapamazsınız, Rusya'da, Fransa'da bunları yapamazsınız. Sizin ağzınıza sıçarlar, yatırıp sikerler. Ama ne hikmetse biz aslında bu noktada bence birilerinin ifade ettiği gibi çok özgür bir ülkeyiz gerçekten. Öyle. Yani bazen diyorum keşke Afganistan olsaymışız da bazıları ebelerinin amlarını görseymiş yani hani görseymiş gerçekten.
Ee, o zaman hani yani şeyi anlamıyorum mesela, yani oturduğu yerden yani e, cipsini yiyen, gazozunu içen, klavyesini ele alıp saldıran insanların böyle cephelerde savaşmış insanlara laf etmesini anlamıyorum. Yani aklım hafsalam almıyor kesinlikle. Ve bir şekilde onlara laf ediyor. Yani sanki savaşmışlar, savaş durumunda nasıl davranılacağının, acil ve olağan dışı bir durumda nasıl davranılacağını biliyorlarmış gibi böyle şey, durum değerlendirmesi yapıyorlar. Kardeşim sen sıcacık yatağından ee, kar kış teröristlerle savaşan askerin durumunu değerlendiremezsin. Yani siktir git. Tamam mı? Arkadaşlar vatan hainlerine geçit vermeyin lütfen. Yani hani tamam anti-militarist olalım, askerlerimizi çekelim sınırlardan falan. Ne olacak? Gelsinler siksinler o zaman. Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok. Senin askerin olmazsa başkasının askeri gelir seni vurur. Öyle. Devam. İkona isyanı çıktı demiştik. Şiddetliydi ama saman alevi gibiydi. Bu yüzden isyan kısa ömürlü oldu ve yeni imparator yakalanıp kafası kesildi ama keskin duygular devam ediyordu. İmparatorluktaki her kentte e, ikonoklastlar yani ikona kırıcılar, ikona kırıcılar ve ikonoduller yani ikona severler tartışıyor. Bu arada Konstantinopolis'te üçüncü Leon da putperestliğe karşı propaganda yapıyordu. Mesela ikona kırıcı piskoposlar kiliselerinden ikonaları kaldırdılar. İkona severlerse kullanımlarını savunan uzun makaleler yazdılar. Örneğin keşiş Ioannes Damaskenos şöyle demiş. Onun bedende görünür kılınan anısı ruhuma işledi. Ya her şeye tapınmaktan vazgeçin ya da yeniliklerinizi durdurun demiş. Aslında sevenlere e, göre kırıcıların fikirlerinde bir sorun vardı. İkona severler açısından ikona kırıcılığın altında yatan felsefi sorun maddeden kuşku duyması, e, duyulması, işte Hristiyanlığı salt ruhsal alemine indirgemesi ve dünyevi varlığı temelde kusurlu görerek ayırmak istemesiydi. Ve tüm dil, e, din bilimsel tartışmalarda olduğu gibi ikona kullanımının siyasal bir yanı da vardı tabii ki. İkona severler e, üçüncü Leon'u canlıların resminin yapılmasına karşı olan Müslümanlara çok fazla muhabbet beslemekle suçluyordu. İkona severler, Teon, ikona sever Theophanes onu e, ve ikona severler e, öğretmeni Araplar tarafından şekillendirildiği yolunda suçluyorlarmış. İnsanlar ve özellikle Theophanes bunu belirtmiş.
Yani ikona severlerin ikonaları sevmelerinin bir sebebinin dünyevi ve ruhsal olanı ortak noktada buluşturmasıydı aslında. Diğer sebebi ise Müslümanlardan farklı olma durumuydu. Aslında Hristiyanlık ve ikonalar Müslümanlıktan yüzyıllar önce ortaya çıktı ama Müslümanların insan sureti yapma yasağına, yasağına karşı e, sevenler ikonalara daha da çok bağlandı diyebiliriz. Kendi farklarını belirlemek ve hani kendi kimliklerini belirten bir şey olması adına daha çok bağlandı buna, ikonalara. Evet, ikona kırıcılığa gelelim tekrar. İkona kırıcılık işte batıda, ikona kırıcılığa batıda Papa ikinci. Gregorius çok kızmıştı. Kendisi de ikona destekçisiydi, destekçisiydi. Ama ikona konusundan daha da merkezi olan üçüncü Leon'un din bilimsel kararlar almasıydı. Papa Leon'un kararlarını reddeden sert bir mesaj gönderdi. Ve şöyle dedi. Tüm Batı bize ve resmini yok etmek istediğin havarilerin prensi Aziz Petrus'a güveniyor. Dogma konusunda kurallar koymaya hakkın yok. Dogma konusunda yeterli ruha sahip değilsin. Ruhun çok kaba ve savaşçı demiş. Gönderdiği mesaj buymuş. Leon açısından daha ciddi olanı Papa'nın kendi cemaatine imparatorluğun ikonaların yok edilmesi yönündeki emrini yok saymalarını emretmesiydi. Riskli bir durum. İktidarını sarsıcı bir durum. O sıralar İtalya'da Bizans İmparatorluğu'na sadık bir avuç kent kalmıştı zaten yani. Ve bunların arasında e, güneydeki e, Napoli kenti, Kuzey Adriyatik kıyısındaki liman kasabası Venedik, Roma ve Egzarh'ın hala yaşadığı Ravenna vardı. İtalya'nın geri kalanının e, geri kalanının çoğunluğu Lombard kralı Liutprand'ın hükmü altındaydı. Papa ikinci. Gregorius'un imparatoru mahkum etmesi, ona karşı çıkması, bu topraklardaki halkların nihayet Konstantinopolis'i, imparatorluğu terk etmek için din bilimsel bir gerekçeye sahip oldukları anlamına e, geliyordu. İşte Leon e, işi kişisel düşmanlıktan e, koyulmuş. Papa da sen nasıl bana sormadan benim yerime karar alırsın diye ona karşı çıkmış. Yani durum epey sallantıda. Papa da işte Leon ikona kırıcılığa, insanların bunu büyü gibi ele alıp imparatorun gücünü nasıl savaştığını görmemesi dolayısıyla ikona kırıcılığa başladı demiştik. Papa da böyle bir kararın ve bunları kutsal olmadığını, bunların kutsal olmadığını söylemenin kendi yetkisinin dışında olduğunu ve yapılmaması gereken bir şey olduğunu söylemesiyle de işte Papa bu hareketi sapkın olarak nitelendiriyor. Çünkü her kararı tabii ki Papa almalı değil mi yani? Ona göre her, her şeyi o yapmalı. Yani ne varsa o, o yapsın, o, o karar versin. İstediği gibi at koştursun falan.
İş din değil yani. Hani iş şey, e, insanın aklını yıkama. Şu, bu burada gördüğüm ve anladığım kadarıyla durum bu. Yani bana sormadan benim yerime <laughs> nasıl karar alırsın diye ona karşı çıkmış demiştik. Ve epey sallantılı durum. Çünkü İtalyan kentleri bir süredir imparatorluğun e, giderek yükselen vergilerinin acısını çekiyordu ve halkları bu gerekçeyi hoş karşıladı. Ee, Papa'nın fişteklemesini. <laughs> Aslında Napoli Dükü imparatorun kentin ikonalarını kırma emrini yerine getirmeye kalkışmış ama kızgın bir kalabalık tarafından öldürülmüştü. Ravenna'da Egzarh kendi tebaası tarafından öldürüldü mesela. Ve tüm bunlar dolayısıyla Roma'daki Papa giderek imparatorluğun onay mührünü daha da fazla görmezden geliyordu. Papa'nın yanında başka biri de Bizans'ın İtalya'daki bu kötü durumunu fırsat olarak gördü tabii ki. Kim onlar? Tabii ki Lombardlar. Lombardiya'daki kral Liutprand bunu imparatorun aleyhine kendi gücünü yayma fırsatı olarak gördü. Ee, Ravenna'ya saldırdı ve limanı ele geçirdi ama kent halkı direndi ve Liutprand bataklığa giremedi. Lakin Ravenna artık kimsesiz topraklardı. Konstantinopolis'le iletişimi kopmuştu ve bir egzarh yönetiminde değildi. Papa da buna itiraz etmedi çünkü Kral Liutprand ve Lombardları imparatorun e, istibdadına karşı mücadelede e, ortak olarak görüyordu ve Liutprand da bu duyguyu beslemeye istekliydi. Üçüncü Leon'un atadığı yeni bir egzarh Konstantinopolis'ten geldiğinde iki adam karşısında oluşan ittifak daha da güçlendi. Evet, egzarh dedik. Euti, Eutychius, bu ismi tekrar telaffuz etmeye çalışacağım. Evet, egzarh dedik. Eutychius, Eutychius, evet, Eutychius adındaki egzarh Napoli'de karaya çıktı. Çünkü Ravenna limanına artık erişemiyordu. Yani Ravenna'nın durumunu söyledik. Ve Liutprand'a bir dizi armağan ve rüşvet göndererek eğer Liutprand Papa'yı öldürmesine yardım ederse daha da fazlasını vermeyi teklif etti, vaat etti. Ama Liutprand bunu reddetti. Aksine Roma'ya gitti ve yakındaki Bizans toprağına el koydu. Orası Sutri kenti ve çevresindeki topraklardı. yedi yüz yirmi sekizde de bu toprağı kilisenin denetimine vermeyi önerdi mesela. E, Sutri bağışı olarak bilinecek olan bir armağandı bu. Ya bu aslında bir bağış değil, armağandı evet ya. Papa ikinci. Gregorius bunun karşılığında kilise hazinesinden muazzam bir ödemede bulunmuştu. Ama karşılıklı vermelerden herkes e, e, bundan yarar sağladı.
Liutprand e, Ravenna'ya harcadığı önemli ölçüde parayı geri aldı böylece ve Papa'nın da ilk kez küçük bir krallığı olmuştu. Yani bu vermelerden herkes yarar sağladı. E, bu Papa yönetiminin, e, yani Papa'nın krallığının olması ilk kez yönetiminde, Papa yönetiminin Roma surlarının dışına ilk çıkışıydı bu durum. Yani Papa devletlerinin birincisiydi bu. Burayı bir daha tekrar edeceğim. Önemli çünkü. Liutprand Ravenna'ya harcadığı önemli ölçüde parayı geri aldı ve Papa'nın da ilk kez küçük bir krallığı olmuştu karşılıklı anlaşmalar sayesinde. Bu Papa yönetiminin Roma surlarının dışına ilk çıkışıydı. Yani Papa devletlerinin birincisiydi. Yine de öyle ya da böyle İtalya tarafında gücü kırılıp Papa desteğinden mahrum olsa da eleştiriler ve İtalya'daki sıkıntılardan cesareti kırılmayan İmparator üçüncü Leon, Ocak yedi yüz otuzda tüm imparatorlukta ikonaların kırılmasını emreden resmi bir ferman yayınladı. Patrik Germanos fermanı desteklemeyi reddettiğinde Leon onu görevden alıp yerine başkasını atadı. Yani burada geri adım atmamasının, riskli duruma rağmen geri adım atmasının atmamasının sebebi artık tarafının zorunlu olarak bu olmasıydı. Yani bir yerde ikona kırıcılıktan vazgeçip e, ikona seviciliğe devam etmesi demek, tükürdüğünü yalamak demek ve bir noktada doğrudan olmasa da e, gölgeli bir şekilde Papa'nın iktidarını kabul etmek demekti. E, haliyle bu yapılacak bir şey değil. Üçüncü Leon da e, söylediklerinde ısrarcı davrandı ve yedi yüz otuzda tüm imparatorlukta ikonaların kırılmasını emreden bir ferman yayınladı bu yüzden. Dediğimiz gibi Patrik Germanos fermanı desteklemeyi reddetti ve Leon onu görevden alıp yerine başkasını atadı. Ardından Papa ikinci Gregorius çok geçmeden öldü. Ardılı Papa üçüncü Gregorius yedi yüz otuz birde bir kilise konsili topladı ve konsül tüm ikona kırıcıları aforoz etti. Buna karşılık üçüncü Leon İtalya'da kalan bir avuç Bizans toprağının artık Papa'nın yetkisine tabi olmadığını ilan etti. Artık onlar Patriğin yetkisi altındaydı. Ee, kilisenin doğu ve batı dalları bu denli ayrı düşmüştü, düşmeye başlamıştı ve düşecekti. Yaptıklarının ardından üçüncü Leon yedi yüz kırk birde öldü ve ardında kaybedilmiş topraklar, kırılmış ikonalar ve yeniden, pardon, yerinden edilmiş halklardan oluşan bir miras bıraktı. Ama o öldükten sonra da imparatorluk daha iyiye gitmedi. Yerine yirmi üç yaşında enerjik ve babasından daha da ateşli bir ikonu kırıcı olan oğlu beşinci Konstantinos geçti. Bakalım o neler yaptı? Bunu sonraki bölümlerde göreceğiz. Bakalım neler yapmış. Dediğim gibi vatan hainlerine geçit vermeyin. Su içmeyi unutmayın. İnsanları anlayışla karşılamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.